Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Şimdi size göstereceğim oyun Anger of Stick 5. Hadi oyunumuza başlayalım. Umarım eğlenceli bir oyunculuk olur. Bu arada like atıp ve de abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Like atıp ve de abone olursanız çok sevinirim. Deyip oyunumuza başlayalım. Hadi geçelim bakalım. Bunlar da amma da zorluymuş ya. Önceden oynadığımda hiç zorlu değillerdi. Bir dakika geri çıkacağım da. Tamam, tekrardan geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Diyorlar ki YouTuber'cı olmak için 3-4 yıl beklemeliymişsiniz. Yani işte onu gerçek olup olmadığını tam olarak bilmiyorum. Ama umarım o gerçek değildir. Yani şimdi YouTuber'cı olmak için 3-4 yıl bekleyeceksiniz. Değil mi? Yani bu da çok üzücü olur. Ve arkadaşlar işte gördüğünüz gibi oyunumuzu oynuyoruz. Bunlar sonlara doğru birazcık daha bir 5-10 dakika geçtikten sonra daha da çok zorlayacaklar bizi. Eminim ki. Da şimdiden silahların daha da güçlendiğini hissedebiliyorum. Ama Allah'ın izniyle de onları da halledeceğiz. Gel gel kanka, gel kanka. Gelin bakalım. Hadi şuradan bir geçelim. Şunları da öldürelim. Ondan sonra oyunumuzu bitirip seviyemizi atlayalım. Bu arada arkadaşlar eğer siz de YouTuber'cı olmak istiyorsanız benim videolarımı takip edin. Ben birazcık video daha attıktan sonra, yani 5-10 tane daha attıktan sonra, ondan sonra nasıl YouTuber'cı olunur videolara da atacağım. Onu izleyip benim gibi YouTuber'cı olabilirsiniz.
Yani birçok kişi belki onu istemeyebilirsiniz ama yani illaki isteyenler vardır. Bu arada lütfen videomu beğenip like atarsanız çok sevinirim. Hadi bu ilk videomun hatırına bir like veya like atıp ve de abone olursunuz. Hadi lütfen olun. Evet, şurada şöyle gidelim. Bu binayı da bitirelim. Sonra da bir şunları da bir geberteyim. Hemen şöyle gebertelim. Aslında şu dostlar da çok size yardım ediyor. Bence bunları almanız çok iyi olur. Bilmiyorsanız da nereden aldığını ben birazdan size göstereceğim. Nereden aldığımı. Kanka gel. Dostlarımın canı da bayağı bir azalmış. Şuradan gördüğünüz üzere. Biraz sonra hemencik tek başıma kalacağım. Ama videomuz hala bitmedi. Ben söyleyeyim size. Hala hiçbir arkadaşım ölmedi ama ölmeleri de an meselesi. Ve de ayrıca hala nasıl hem oyun hem de yani bir sürü videolarda görmüşsünüz de hala nasıl kendimi ve de oyunu aynı anda göstereceğimi bilmiyorum. Ama öğrendiğim zaman, o gün geldiği zaman size de göstereceğim. Hem beni görmüş olacaksınız hem de oyunu. Bir de bu arada Şey vardı. Bunun başka bir tane daha bölümü var. Onu da birazdan oynayacağım. O zaman göreceksiniz. Onun bölümleri nasıl? Bir sürü video çekeceğim artık. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Çünkü bayağı bir güzel videolar atacağım. Bu arada bir arkadaşım öldü. Bunların ikisinin de canı çok az. Bunların da ölmeleri an meselesi. Ama şu timsah benzeri dinozor bir şey artık adı neyse onun da. Birazcık güçlüler. Dev zombiler de birazcık güçlenmeye başlıyorlar. Artık alevli geldi. Hadi gebertelim. Şimdi şu arada da bu oyun var ya. Yani bana göre çok güzel. Muhteşem ötesi bir şey. Benim tabletimde bir sürü oyun var. Onları da göstereceğim. Sırayla artık her videomu yapacağım. Artık hangi oyundaki videolarımı daha çok beğenirseniz onu oynamaya devam edeceğim. Yani kararınızı iyi seçin derim. Hadi. Kanka gel kanka. Koş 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 koş. Bu arada bu oyun bir özelliği daha var. Siz kapının yanına geldiğinizde hemencik siz yerine kankalarınız da girebiliyor. Şimdi ben evin içindeyim ya. Birazdan oyunu bitirdim mi? Şimdi bakın bir kişiyi de kurtardık. Isırdı ya. Neyse. Bak şu dostumuzu da kurtardık bu arada. Bakın arkadaşlarınız yanınızda tam gösteremedim. Bekleyin.
Elim hiçbir şey almadan daha da hızlı gidiyorum bunlardan. Tamam, merkez gelsin. Gelin. Gelin. Şimdi koşuyoruz. Bakın bunlar bak benden çok geridiler. Gerideler. Ben bunlardan daha da öndeyim ama böyle basınca hemencik bunlar da benimle birlikte oluyorlar. İşte böyle bir özelliği daha var. Dur, burası kapalıydı. Şuradan hemencik asansöre binelim. Evet, gelin. Yukarıya çıkalım. Tamamdır. Öldürdük. Aşağıya da attık. Çok güzel oldu bu da. Aa, tek kaldım. Bunlar benim işimi bitirirler. En iyisi şu silahımı alayım. Bir de bu silahı da almanızı tavsiye ederim. Eğer bu oyun oynuyorsanız. Çünkü bu silah da çok iyi. Gebe. Al bakalım sana. Ve de sen de. Evet. Lan, bu zombiler çok da iyi mi olmaya başlıyor yoksa bana mı öyle geliyor? Lan bunlar ne biçim bir şey ya? Beni geberttiler. Tekrar da doyamıyorum. Neyse arkadaşlar. Şu son şeyi de göstereyim bakın. Bu böyle oyuna hemencik gireyim. Hemencik hızlıca göstereyim. Bakın değişik değişik renkleri var. Bakın. Zombiler gibi değil. İşte böyle. Oyunumuz böyle. Tamam, geri çıkalım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomu sabırla bekleyin. İyilikle kalın ve evde kalın. Like ve abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Güle güle.